Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2015 yılında Darphane tarafından basılan Çanakkale Savaşı'na katılmış olan gemilerden oluşan bir setten bahsedeceğim. Lacivert kadife bir kutu içerisinde yer alan 5 adet hatıra paradan oluşan setimizin öncelikle teknik özellikleri, daha sonra ise gemiler hakkında kısa bilgiler vererek videomu sona erdireceğim. Bu bronz paralarımızın teknik özelliklerine göz attığımızda nominal değerleri 2,5 Türk Lirası bronz olarak yapılmıştır. Çapı 38,61 milim, ağırlığı 23,33 gram, okside baskı olarak yapılmıştır. Kenar kısmı ise tırtıllı. Maksimum baskı adedi ise 1000 ila 2000 adet arasında basım gerçekleştirilmiştir. En üst kısımda Yavuz Muharebe Kruvazörü gemisini görmekteyiz. Onun hakkında biraz bilgi vermek istiyorum sizlere. Alman donanmasına ait Goeben Muharebe Kruvazörü yoldaşı Breslau ile birlikte Adriyatik ve Mora açıklarında bulunan İngiliz donanması ile yaşanan destansı kovalamacanın ardından 10 Ağustos 1914 tarihinde Çanakkale Boğazı'na girmiştir. Osmanlı İmparatorluğu bu gemileri satın aldığını açıklamış ve 16 Ağustos 1914 günü bu gemilere Türk bayrağı çekilerek Goeben Muharebe Kruvazörü Yavuz Sultan Selim adı verilmiştir. Bu gemiler Osmanlı İmparatorluğu'nun Almanya'nın müttefiki olarak Birinci Dünya Savaşı'na girişinde kilit rol oynamışlar ve harbin sonunu 2 sene geciktirmiş. Rusya'da Çarlığın yıkılışına sebep olmuş ve tüm Orta Doğu'nun kaderini etkilemiştir. Hemen alt kısımda ise Nusret Mayın döşeme gemisini görmektesiniz. Onun hakkında biraz bilgi vermek istiyorum sizlere. Asıl adı Nusrat olan gemi savaş esnasında bölgeye mayın dökmek amacıyla yapılmış ve 1913 yılında Osmanlı donanmasına katılmıştır. Almanya üretimi olan gemi Çanakkale Zaferi'nin sessiz kahramanlarından bir tanesi. Yüzbaşı Hakkı Bey komutasındaki Nusret 8 Mart 1915 tarihinde Erenköy önlerine sahil olarak 26 adet mayın dökerek bir mayın hattı oluşturmuştur. 18 Mart 1915 tarihinde Türk kıyı bataryalarının açılan topçu ateşi sonucunda müttefik donanmaya ait gemiler dökülen mayınlara çarpmış ve İngiliz donanmasına ait Ocean ve Irresistible zırhları ile Fransız donanmasına ait Bouvet zırhlısını batırmıştır. Çanakkale'yi denizden geçemeyen müttefik donanma bir daha dönmemek üzere Boğaz'ı terk etmiştir. Hemen üst kısımda ise Muavenet Milliye Muhribi gemisini görmektesiniz. Yani onun hatıra parası. Onun hakkında biraz bilgi vermek istiyorum sizlere.
Osmanlı donanmasında 1910-1923 yılları arasında hizmet eden torpido botu Donanma Cemiyeti tarafından 1910'da satın alınmış. Bu nedenle de cemiyetin ismini Donanma-i Osmani Muavenet-i Milliye Cemiyeti almıştır. 1911-12 Osmanlı-İtalya Harbi'nde Boğaz savunmasında kullanılmış. 1912-13 Balkan Harbi'nde ise Yunanistan'a karşı yapılan savaşlara katılmıştır. 29 Ekim 1914'te Yavuz ve Midilli gemilerinin Rus limanlarını bombardıman harekatında Odessa limanında bombardımanın Gayret-i Vataniye muhribi ile gerçekleştirmiştir. Binbaşı Ahmet Bey komutasındaki Muavenet-i Milliye Muhribi Çanakkale Savaşları sırasında İngiliz Goliath zırhlısını Çanakkale'nin Morta Limanı'nda 13 Mayıs 1915 gecesi yaptığı torpido atışı ile batırmış ve savaşın sürecini büyük ölçüde değiştirmiştir. Onun altında ise Hamidiye kruvazörü gemisi bulunmakta. Onun hakkında kısa bilgi vermek istiyorum sizlere. Osmanlı donanması için inşa edilen savaş gemilerinden olan Abdülhamit Kruvazörü 1903 yılında donanmaya katılmış ve 1908 yılında adı Hamidiye olarak değiştirilmiştir. 1912-1913 Balkan Savaşları'nda ve Birinci Dünya Savaşı Deniz Harekatı'nda diğer savaş gemilerinden daha fazla harekata katılan Hamidiye kruvazör 40 yıl hizmet yapmıştır. 1913 yılında Ege ve Akdeniz'de olağanüstü güç koşullarda gerçekleştirdiği akın harekatı ile Yunan donanması ve harp potansiyeline büyük hasar verdiği Rauf Orbay komutasındaki Hamidiye kruvazörü başarıları ile deniz harp tarihindeki şanlı yerini almıştır. Orta kısmında ise Midilli kruvazörü gemisi bulunmakta. Onun hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. 1912 yılında Alman tersanelerinde inşa edilen Breslau adını Alman şehri Breslau'dan almıştır. Goeben savaş gemisiyle birlikte Adriyatik ve Mora açıklarında bulunan İngiliz donanması ile yaşanan destansı kovalamacanın ardından 10 Ağustos 1914 tarihinde Çanakkale Boğazı'na girmiş, Osmanlı İmparatorluğu bu gemileri satın aldığını açıklamış. 16 Ağustos 1914 günü bu gemilere Türk bayrağı çekilmiş, Midilli adı verilmiş ve Yarbay Kenter komutasında görev yapmıştır. Özellikle Karadeniz ve Boğazlar'da görev yapan Midilli, Osmanlı donanmasındaki günlerini Karadeniz'de Rus muhrip ve kruvazör akınlarına karşı harekatlar ve konvoy görevleri gerçek geçmiştir. 20 Ocak 1918 tarihinde İngiliz donanması ile yapılan bir mücadele sonrasında İmroz yakınlarında mayına çarparak batmıştır. Bu gemiler Osmanlı İmparatorluğu'nun Almanya müttefiki olarak Birinci Dünya Savaşı'na girişinde kilit rol oynamışlar ve harbin sonunu 2 sene geciktirmiştir. Rusya Çarlığı'nın yıkılışına sebep olmuş ve tüm Orta Doğu'nun kaderini etkilemiştir.
Şimdi size gemiler hakkında bilgi verdikten sonra hatıra paralarımızı sizlerle beraber inceleyelim. Üst kısımlarında gemilerin ismini görmekteyiz. Yavuz Muharebe Kruvazörü ve geminin resmine yer verilmiştir. Yine Nusret Mayın döşeme gemisi, yine gemiyi görüyorsunuz. Orta kısmında Midilli Kruvazörü, yine gemiye yer verilmiş. Yine aynı şekilde Hamidiye Kruvazörü, yine gemiyi görmektesiniz. Muaveneti Milliye Muhribi, yine gemiye yer verilmiş. Şöyle sizlere hatıra paralarımızın arka yüzeyini göstermek istiyorum. Hatıra paralarımızın arka yüzeyine göz attığımızda ise hepsinin aynı olduğunu görüyorsunuz. Nominal değerleri 2,5 Türk Lirası bahsetmiştim. Hemen yan kısmında başak ve yaprak desenlerini görmekteyiz. Üst kısımda ise ay yıldıza yer verilmiştir. 2015 tarihini görüyorsunuz. Hemen 2015'in altında ise darphanenin damgasına yer verilmiştir. En üst kısımda ise Türkiye Cumhuriyeti yazısı bulunmakta. Evet arkadaşlar, şöyle sizlere kutuyu göstermek istiyorum. Kadife kutumu. Gördüğünüz gibi lacivert kadife bir kutu üzerinde Osmanlı tuğrasına yer verilmiş. Alt kısımda ise Çanakkale yazısı bulunmakta. Evet arkadaşlar, bu videomda sonuna geldim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.